Öğlen saat 2'yi geçti. Ben yatak odasını anca toparlıyorum. Aslında tam da toparlayamadım. Bugün bende bir sakarlık var. Neye dokunsam düşüyor, dökülüyor. Yatağımın başındaki de sehpanın üzerinde duran kahveyi güzelce hem yatağıma hem çarşafa hem çekmecelerin içine her yere döktüm. Çok becerikliyimdir. Aslında bunun sebebini ben birazcık nazara bağlıyorum. Dün birazcık fotoğraf çekildik akşam. Paylaştım yani. Hangimiz dayanabiliyoruz ki? Ben de dayanamadım ve paylaştım. Sonuç olarak bugün neyi tutsam elimde kalıyor. İyi ki paylaşmışım mı desem, niye paylaştım ki mi desem bilmiyorum. Neyse, sonuç olarak kimse kendini durduramıyor. Ben de durduramadım, paylaştım. Olacağı varmış. Yani ben paylaştım diye mi bunlar başıma geldi? Öyle değildir diyen çok insan var. Ama ben birazcık inanıyorum bu tarz şeylere. Neyse kızlar, odayı da toparladım sizle dedikodu yaparken. Bitti.